Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, bulutların üstünde saklı bir ülke varmış. Renkli Kanatlar Ülkesi. Bu ülkede her çocuğun kendi kanatları varmış ve bu kanatlar onların cesareti, iyiliği ve hayalleriyle ışıldarmış. Ama küçük bir kız olan Lila'nın kanatları hep beyaz kalıyormuş. Diğer çocukların rengarenk kanatlarını gördükçe Lila kendini özel hissetmiyormuş. Bir gün ülkede bir şeyler ters gitmiş, gökkuşağı tepesinin ışıkları aniden sönmüş. Herkes paniklemiş çünkü bu ışıklar renklerin kaynağıymış, kanatlar solmaya başlamış. Layla annesine dönerek sormuş, "Anne, ben ışıkları geri getirebilir miyim?" Annesi ona sevgiyle bakmış ve "Kalbindeki cesarete inanırsan her şeyi yapabilirsin Layla," demiş. Lila yanına büyülü bir fener ve küçük bir çanta alarak yola çıkmış. Gökkuşağı tepesine gitmek kolay olmayacakmış ama Lila'nın kalbinde büyük bir cesaret varmış. İlk durak Kırmızı Rüzgar Vadisi'ymiş. Burada rüzgarlar öyle güçlü esiyormuş ki Lila'yı geriye doğru itmeye çalışıyormuş. Ama Lila kararlılıkla bağırmış. "Rüzgar ne kadar güçlü olursa olsun ben daha güçlüyüm." Ve kanatlarını çırparak vadiyi geçmiş. Sonra Lila ikinci durağı olan Mavi Sis Ormanı'na ulaşmış. Burada her yer o kadar karanlıkmış ki neredeyse hiçbir şey görünmüyormuş. Ama Lila büyülü fenerini yakmış ve içinden fısıldamış: "Kendi ışığımı taşıyorum, karanlıktan korkmuyorum." Bu ışık yolu aydınlatmış ve Lila ormanı geçmeyi başarmış. Sonunda Lila gökkuşağı tepesine varmış. Ancak tepede hiçbir ışık yokmuş. Sadece dev bir kristal taş varmış. Taşın üzerinde parlayan bir yazı dikkatini çekmiş. "Renklerin ışığını geri getirmek için bir hayal dile ve kanatlarına gökyüzüne çiz." Lila gözlerini kapamış ve en büyük dileğini içinden söylemiş. "Herkesin mutluluğunu ve renklerin geri dönmesini istiyorum." Sonra kanatlarını açmış ve gökyüzüne büyük bir kalp şekli çizmiş. Birden gökkuşağı tepesi parlamaya başlamış. Renkler her yere yayılmış ve Lila'nın beyaz kanatları ışıl ışıl rengarenk olmuş. Lila rengarenk kanatlarıyla ülkesine dönmüş. Herkes ona hayranlıkla bakmış ve ona teşekkür etmiş. Ama Lila gülümseyerek şöyle demiş: "Renklerim kalbimdeki cesaret ve iyilikten geldi. Hepimizin kanatları parlayabilir." O gece herkes uyurken Lila'nın kanatları yıldızlar kadar parlakmış ve o hayalleriyle huzurlu bir uykuya dalmış. Ve şimdi sen de gözlerini kapat, belki hayallerinle kendi kanatlarını renklendirirsin. İyi geceler küçük kahraman Rainbow Sparkles.